Cinler ile uzaylılar aynı varlıklar mı? Uzaylılar cin mi? Bizden önce dünyamızda cin taifeleri yaşıyordu. Dünya onların meskeniydi. Cinlerin dünyadaki nüfusları çok fazla artınca bir kısmı dünya semasına çıktı. Fakat dünyada kalan cin taifeleri kendilerine gönderilen cin peygamberleri katlettiler. Bazı kaynaklarda bu on iki bin senede yüz yirmi cin peygamberin katledildikleri kaydedilmiştir. Cinlerin asıl suretleri insanlara benzer. Diledikleri şekle girebilme özelliği vardır. Cinler dünyada kendilerine gönderilen peygamberleri dinlemediği için lanetlenip helak olmuştur. Dünya dışında başka bir gezegende yaşayan İblis ve taifesi dünyada bir adaya yerleşmiştir. Sonra İblis ve taifesi dünyayı terk ediyor. Dünyaya boş kalıyor. Sonra dünya boş kalmıyor tabii ki. Meleklerin bir kısmı yerleşiyor. Son olarak da insan yerleşiyor. En başta dünyada devasa bitki ve ağaçların, devasa bir kuşun yaşadığı kaynaklardan nakledilmiştir. İnsan soyuna musallat olan iblis ve taifesidir. Cinler üç gruptur. Birinci gruptakilerin kanatları vardır ve gökyüzünde uçarlar. İkinci sınıf yılanlar ve akreplerdir. Üçüncü sınıfı ise konar göçerler grubu teşkil eder. Cinler ve uzaylılar farklıdır. Bazı yönlerden birçok benzerlik görülse de uzaylılar farklıdır. Kıyamete yakın çıkacağı bilinen Yecüc ve Mecüc uzaylı olduğunu söyleyenler vardır. Uzaylıların dünyayı istila edeceğine inananlar vardır. Teknolojik olarak bizden üstünler ve yaşadıkları gezegende bizimkinden daha büyük ve her şeylerini karşılayacak durumda. Böyle bir durum söz konusu değil. Yecüc ve Mecüc insan ırkından gelmektedir. Dünyanın uzaylılar hiçbir alakası yoktur. Bunlar gün yüzüne çıkmayan, yer altında derinde yaşayan insanlardır. Vücutları da ona göre adapte olmuştur. Bazı kaynaklarda şöyle geçmektedir. Hazreti Adem toprak üzerinde uyurken rüyalanmıştır. Spermleri toprağın altına akmıştır. Biliyorsunuz ki Hazreti Adem'in vücudu numune gibi. Etkili bir canlılık özelliği var. Biliyorsunuz ki kaynaklarda anlatılanlara göre Hazreti Adem'in sol göğsüne Hazreti Havva yaratılmıştır. Bu da vücudunun çok etkili bir canlılık özelliği olduğunu göstermektedir. Yer altında etkileşime giren spermlerden yer altında yaşayan bir insan ırkı oluşmuştur. Bunların son olarak çıkış kapısını Hazreti Zülkarneyn kapatmıştır. İki dağın arasında demir ve bakır eriterek çıkış kapılarını kapatmıştır. Bu çıkış yerlerinin de Çin'de olduğu düşünülmektedir. Kulaklarının büyük, boylarının bir buçuk metre civarı olduğu söylenmiştir. Çıktıklarında önüne gelen herkesi katledecekleri bildirilmiştir. Sonuç olarak uzaylılar farklıdır, cinler farklıdır, Yecüc ve Mecüc farklıdır.